Akı kebap mı pişiriyorsunuz? Akı. Selam aleyküm.
Badem kebap pişiriyoruz abi.
Selam aleyküm Akı.
Aleykümselam abi. Hoş geldin.
Sağ olasın Akı. Yani Birecikleri davet ediyorsunuz buraya.
Ya, İstanbul'dan gelmiş adam özel olarak badem kebabı yemeye gelmiş.
Evet.
Yani gelsin yesin.
Koçey'in oğlunun yeri, Müslüm'ün yeri.
Ha.
Ha.
Koçer ha, Koçer o.
Koçer o ha.
Ha.
Evet, görüyorsunuz işte Birecik'in dışındaki kardeşlerimizin şimdi Ramazan günü nefisleri çekidir bu adamların.
Evet.
Ah değildir, Birecik'te olsa da şimdi kebap yeseydik.
Ya.
Evet. Müslüm elini çabuk tut Müslüm.
Yağmur
Pişireyim misin Müslüm? Hamza hoş geldin Hamza.
Eyvallah.
Nasılsın Hamza?
Yağmur geliyor ha.
Yağmur yağıyor Müslüm çabuk. Mahmut bir şey değil misin kardeş?
Paraları da olacak usta.
Nerede?
Koçay'ın yanına geldik ya, şeyin yanına Müslüm'ün. Kebap pişiriyor dedik, bir görüşlerini alak. Abiler Mahmut seni de bulmuşken senin de görüşlerini alak kardeş. Yegenlerine bir şey değil misin Mahmut İstanbul'da?
Abi bana yok yok öyle şeylere koymayasın. Canlı
<laughs> Canlı bu. Şu anda İstanbul'u izleysen.